İlk önce kahvemizi 2 kaşık koyuyoruz. Ardından 3 <laughs> kaşık yemek kaşığı da şeker koyuyoruz.
Koyun mu Ya?
Sonra bunu böyle bızbızlıyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl köpürüyor?
Hangisi
Ya bana fark etmez anne.
Hepsini gösteriyor Mustafa.
Bakar mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz bu kahveyi bakar mısınız? Şu kıvama bak. Bak. Görüyor musunuz? Kıvama gel. Şimdi böyle dolu dolu alıyoruz ve bardağımızın dibine sürüyoruz. Bakın böyle uyguladıktan sonra hepsinin aynısını yapıyoruz. Ben 3 kişi olduğumuz için 3 kişilik yapacağım. Siz kaç kişi olursanız ona göre yapın. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ya ben de göster. Ben de göster, ben de göster.
Mustafa Ege abiyi de göster.
Merhabalar. Arkadaşlar beni de çek. Abone olup like atmayı unutmayın diliyorum. Şimdi kahvemize kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, sen de göstereyim mi Mustafa? Ver bakayım. Ver, ben ikinizi çekeyim. Evet. Yeme ha onu.
Evet. Bu sütümüzü Torku reklam değildir.
Reklam değildir.
Uyguluyoruz.
Ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Ayıp ama çekimdeyiz. Ben Mustafa.
Evet. Mustafa bak bakayım tadına beğenecek misin? Koyayım mı? Biraz daha koyayım mı? Bizimki gibi yapayım mı?
Yap yap.
İçer misin hepsini?
Anne videoda sen de çıktın ha.
İçerim. İçer misin hepsini?
Ya tamam, koy annem bir bardak.
Ben beğendim.
Tamam, bir bardak koy, ne yapalım? İçmezse dökeceğiz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hadi ya soğuk kahveleri hazır edin canım arkadaşlarım.
Abone ol. Kanalımıza abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video sona ermiştir. Hoşça kalın, bay bay.